Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte HELLCASE sitesindeyiz. dört yüz altmış altı dolarlık bir bakiyemiz var. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan promo kodu bölümüne somert yazıyoruz ve bizlere bedavadan yetmiş sent ve yüzde on da depozit bonusu ve bunun yanında ekstra ayrıcalıklara sahip oluyoruz. Size çekilişimiz de yakın zamanda başlayacak. Siz şimdiden somert kodunu, somert koduyla depozit atmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda elli dolar veya yüz dolarlık bir çekilişimizi başlatmış olacağız. Bunu da önümüzdeki videolarda size duyuracağım zaten. Arkadaşlar öncelikle siteye geldiniz. Buradan promo kodu kullandınız. Site zaten bizi event karşılıyor. Her otuz günde bir yeni event oluyor zaten. otuz gün boyunca sürecek arkadaşlar bu eventta. Şu on beş dolarlık kasadan şöyle bir on tane go alayım. yüz elli dolar veriyoruz. Gelenlerle de battle falan bir şeyler döndürürüz. yüz elli verdik. Kaç alıyoruz hocam? Var mı yüz elli burası? yüz on üç aldık. Okey, problem değil. dört yüz otuz dolarımız var. Şurada güzel bir battle yaparak biz bu işi götürürüz arkadaşlar. Bir refresh attım. Bug'a girmişti. Burada pek bir şey yok. Şuradan ne açabiliriz? M M Öz kasam premium açacağım arkadaşlar ya. Şöyle iki yüz elli dokuz dolarlık üç V olsun. Ticket harcayacaksak burada kazanalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu battle'ı kazanırsak çok güzel olur. iki yüz elli dokuz dolar verdik. Adamınki güzel. Geri iyi çekti. Biz de çekeriz. Sıkıntı yok. Ha, yine iyi çekti. kırk bir. Okey. Bu kasa zaten güzel bir drop verdiği zaman onun çıkardığının iki katını tek seferde çıkarabiliriz. Ama o güzel drop'a ulaşmamız lazım. Hadi oğlum. Hiçbir şey çıkmadı bize. Hala çıkmamaya devam ediyor. Tertemiz. yedi dolar. En büyük çektiğimiz on sekiz dolar. Herhalde vermeyecek hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Olmadı yani. Hmm, Premium kasası bugün sarmadı beni. Advanced'dan gollayabilirim. Şöyle bir yüz elli dokuz. Bir de illüzyon koyalım. Yine üç V olacak. Bu battle'ı bari kazandım arkadaşlar. Yani sonuç olarak deminki battle'da hiçbir şey çekemedik. Artık bir şeyler çıkartmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hadi bakalım oğlum. İllüzyondan dokuz çektik. Kötü değil. Parasını verdi.
Adam bıçak çekti kanka. Nasıl geçeyim ben bunu? yüz yirmi dört. Nasıl geçeceğim? Hocam. Bize de bıçak ver. Kodret çekti. Ortalama sekiz on dolar bir şey veriyor bu kasada. Asimov çekti. Wow, o onu geçti. Kanka bize de bir şey vereceksin ama bak. Demek ki gibi olmasın. Crimson Web çekmeye doyamıyor. altı kasamız kaldı hocam. Hiçbir şey vermedi. Bir yüz elli dolarlık bir farkımız var. Çok bir şey yok açıkçası. Hadi bir sticker mitikır atalım. Belki bir işe yarar. Yine hiçbir şey yok. Kanka bir güzel bir bıçak bize verirsen biter bu iş. Kötü, yine hiçbir şey yok. Hadi oğlum, son üç kasa. Bugün olmayacak galiba ya. Hiçbir şey yok. Adam yetmiş beş çekiyor. Biz yirmi iki. İnanılmaz. yüz on üç, yüz seksen bir, yüz yetmiş dolar fark var ki bu fark kapanmadı. Arkadaşlar bu video hiç şansımız yok. Bu videoluk böyle olsun. Siz de dediğim gibi buradan promosyon kodu bölümüne somert yazmayı kesinlikle unutmayın. Yani en azından bunu yapın arkadaşlar. Videolarda batıyoruz ama yapacak bir şey yok. Siz katlayabileceğinize inanıyorum. Biz büyük kasalar açtığımız için büyük riske giriyoruz. Siz daha küçük kasalardan minimalize bir şekilde katlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Discord ve Twitter'da da uğramayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.